Oğlum niye durdun?
Burnun neden yok? Yeter be! Ne burunmuş arkadaş, ben çok mu mutluyum? Vallahi efendim hiç eksikliğini hissettirmiyoruz maşallah. Tamam burnum olmayabilir ama işte Johnny Sins'e benziyorum, o bana yetiyor. Burun farkıyla o önde ama. <laughs> Oldu senin burnun.
Bunun farkıyla o önde ama.
<laughs> Allah'ım ya. Oo Anakin.
Gücümü hafife alıyorsun Obi-Wan. Neyin gücü lan manyak? Karanlık tarafın gücü. La oğlum karanlık işleri bırak bak, gel aydınlık tarafa, bizde karı kız ortam var, içki var, her şey var. Gelmem. O zaman kusura bakma, bu kılıcı sana sokacağım. Kılıç efekti. Pikin. Gücümü hafife alıyorsun
Kılıç efekti ne lan?
Oğlum evet. Putin.
Obi-Wan.
Bunu ya mesela.
Ben bu ilk biberden sonra geri toparlayamadım ya. Gülemiyorum. <laughs> Gülesim gelmiyor artık.
O otobüse ben bineceğim. O niye? Çünkü ben hem zenginim hem yakışıklıyım, anladın mı fakir piç? Çok ağır konuştun Tony. Dur lan orada sikik. Önce ben bineceğim. Metrobüs geliyor. Metrobüs. Arkadan dayıyorlar. Havaalanı değil mi la bura? Ya benim akbilim bitmiş, biri basar mı acaba? O otobüse ben bineceğim.
<laughs> Eyvah.
Tamam lan. Sabrım tükendi artık. Çüksüz.
<laughs>
50 kuruş versene.
Kürsüz. Kürsüz. Spiderman alga. El kuruşu. Kürsüz.
Çöksüz!
<laughs> Yomba. Yomba. Hocam boşuna gaza geldim. Hocam da amacı boşuna gaza geldim hocam.
İki oldu. <laughs>
Hocam boşuna gaza geldim.
Harry Potter! Semallahu limen hamide. Ağzına sıçtığımının çocuğu seni, nasıl yaparsın lan bunu? Nasıl yaparsın, utanmadın mı hiç? Ne yaptım hocam? Öğretmenler masasına sıçmışsın. Vallahi yalan hocam. Müdürüm inanmayın siz bu dört göze. Herkes görmüş sıçtığını, arkadaşları ispiyonladı bizi. Hem de osura osura sıçmış. Ne biçim öğrenci yetiştiriyorsunuz la bu okulda? Lan bir siktir git şuradan, biz mi dedik çocuğa git masanın üstüne sıç diye.
Bu suçun cezası belli, okuldan atılacak. Ayrıca bir ay boyunca okulun temizliğini bu piç yapacak. He. Bir de biri bir şey yaptığını görürsem. Bizzat ben ağzına sıçacağım seni, duydun mu lan? Dört koç. Çok pis bakıyorlar, sikmeseler bari. Neyin tribini atıyorsun oğlum? Az daha okuldan atılıyormuşsun. Ne olmuş? Ayrıca ben sıçmadım ki, sen ne biliyorsun? Lan kodumunun havucu, neyin tribini atıyorsun oğlum? Masanın üstüne sıçtığını herkes görmüş ki. Niye yalan söylüyorsun? Lan göt! Yapsam yaptım derim değil mi? Niye yalan söyleyeyim lan sikik? Harry!
Ne söylüyorsun?
Deadpool!
Ne oldu? Ne yapayım?
Adamı öldürme bak, büyük günahtır ha. Kim konuşuyor amına koyayım ya? He? Ben konuşurum tabii ki de, Allah'ın belası. Ne istiyorsun lan gene? Adamı öldürme diyorum gerizekalı sana. Sen şimdi bu adamı öldüreceksin. Öbür tarafta cehennemde zebaniler götünde kan alacak ha. Oğlum insan öldürülür mü amına koyayım, kafayı mı yedin lan? Oğlum sen nereden çıktın lan? Benim neyse onu karıştırma şimdi bak.
Oğlum ses süper ya.
Bırak bu adamı öldürme, gel benimle X-Men ol.
Şive.
X-Men iyidir. Kaçak sigara satarız lo. He, kaçak sigara mantıklı aslında. Bayağı para var diyorlar. Valla bok gibi para var. Hele şimdi bir de sigaraya zam geldi mi var ya, deme keyfimize. Bu. Ula hayvan. Sabahtan beri kafamı siktin lan bidi bidi. Ne var amına koyayım, öldürdüm al. Niye Hatipoğlu musun lan sen, sabahtan beri vaaz veriyorsun bana burada sikik. Ha bu arada bu oç ölmeyi hak ediyordu zaten. Benim karıya pandik atmış. Ne yapaydım? Besleyemiydim amına koyayım. Sen gördüğüm en büyük oçsun. <laughs> Tamam sağ ol. Ha bu arada bu arkadaki kim lan sarı sarı? Küçük İbo falan mı? Deadpool.
Sen gördüğüm en büyük oçsun.
Evet. Çünkü baba. Üçünü de atayım.
Küçük duruyor ama küçük değil yani. Benim gözümde. Yemesek olmuyor mu? Ulan ötekinin acısı yeni geçti ya. Yemesek olmuyor mu ya? Dedim hızlı yutayım ama gene aynı etkiyi yaptı. Allah'ım yan tarafım gitti la.
O ne haber lan sıçılmış kişi, ne yapıyorsun? Oruç tutuyor mu lan sen? Bak boşuna oruç falan tutup kendini acı bırakma. Sıçılmış kişi olduğun için sana farz değil oruç. Eh. Zaten 30 kilo falansın. Ölüp kalacaksın ama. <laughs> Ulan niye beni rahat bırakmıyorsun sarı pipi? Lan. Asıl senin gibi sarı pipilere farz değil oruç. Sikik. Özgüven yapmış sokuk. He.
Ne?
Bir şey oldu mu la?
Saçma sapan cümlelerden hayatımı mahveden gülmeler.
Ne bakıyorsun, kalksana. Sen kimsin? Röportaj için gelmiştim ben. He. Gazeteciyim yani, sizinle röportaj yapmak için gelmiştim. Kırbaç mı satıyorsun sen? Yok, röportaj için. Kırbaç satmıyorsan burayı terk et, istemiyorum.
Kırbaç bağımlılığı.
Pardon, oturabilir miyim? Başka yer yok da.
Kurbaç var. Draco. Diyor ki Harry Potter. Pardon, oturabilir miyim? Başka yok da.
Tabii canım, ne demek, buyur otur.
Hı.
Teşekkür ederim. Ben Ron Weasley.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ben de Harry Potter. Ha? Harry Potter mı? Hani şu anında şey izi olan. Ne izi? TEDAŞ. He.
<laughs> Oh, şu anda tedaşiz oldu.
Vay baban kemuğunu.
<laughs> TEDAŞ.
<laughs> Bir şey lazım mı çocuklar? Gerek yok. Ben evden getirdim. Sen biz oradan iki tane tavuk döner versene ya. Bu fakir piçin parası yok galiba. Al. Ha siktir.
<laughs> Abi.
Ne var lan? Gazeteyi okudun mu? Yok, okumadım, ne olmuş? Adama bak lan, daha bir şeyden haberi yok. Dur ben sana anlatayım ne olduğunu. Voldemort Büyücü Türk gazetesine açıklama yapmış. Hogwarts'ı basacağım demiş. Herkesin ağzını edeceğim demiş. Bil bakalım kimin yüzünden? Ne bileyim kimin yüzünden oğlum? Tabii ki senin yüzünden gerizekalı. Benimle ne alakası var lan? Ayrıca bana ne diyorsan sana iki katı girsin pislik. Lan Voldemort'u sen sarmadın mı bizim başımıza? Çelik ayna, çelik ayna, bana ne diyorsun?
<laughs>
Bu çocuk tam bir gerizekalı.
Çilik
Sıçılmış kişiymiş. Pabucumun sıçılmışı. Bir daha heyye bağırdığınızı görürsem suratınıza tükürürüm, tamam mı? <laughs> Du hey ağlama.
Ya alama. Daha iyi bağırdığınızı görürsem seni şu an gün dur hey ayama.
Bir daha heviye bağırdığınızı görürsem suratınıza tükürürüm, tamam mı?
Al şundan ye biraz, annem göndermiş, köyden geldi.
<laughs>
Sen niye yemiyorsun? Niyetliyim ben. Hı? Bir ay boyunca kırbaç yok yani. Çok şükür. Al şundan ye biraz, annem. Maskenin altında bir fakir var ve fakirlere kurşun işlemez. Fikir değil mi ya o? Yo, fakir. Fakir ne? Mada fakir. Bu maskenin altında bir fakir.
Motherfucker.
Ice Bucket Challenge yapsak senle götümüz buz tutsa ne güzel olur. Hayır. İyi be. Buna da bir şey demiyorum. Ice Bucket Challenge.
<laughs>
Bak akşam eve gideriz, sarılıp uyuruz. Tamam. Ben bunu daha önce duydum. Uyuruz diyorsunuz, sonra elliyorsunuz yani. Bak akşam eve
Daha önce de olmuş. Neyse bu seferlik
Böyle. Bundayım, video bitecek. Heh, tamam, devam ediyorum şu an. Oğlum limonun yarısını yedim anasını.
bu kadar yeter.
Beni kurtardın. Hakkını helal et.
Helal etmiyor.
Niye?
Edenin arvadını sikim et.
Beni kurtardın.
<laughs>
<laughs> Tamam, son kez bir tane daha yiyelim. Çok
Ya. Ha, beni kurtardı hakkı. Atmıyor. Yani. Aa, sikeyim yetmiyor. Ben şunu yiyeyim. Bütün alacağım. Gençler bu dudağım acıyor ya. Burnumda kanıyor. Gençler bugün onu gördüğünüz gibi yarısını yedim. De komikti bazıları. En komikti. İyiydi de. Ve limonla bay bay yapıyorum.